Geldik mi şehrin en kuzeyine? S iki ile geldik. Böyle gördüğünüz gibi meydan. Alterstrom gibi bir yere gideceğiz şimdi. İlerleyeceğiz.
Kalabalık bir meydan bayağı.
Çok kalabalık, evet. İnsanlar buradaymış.
Ve deniz koktu. Berlin'e geldiğimden beri hiç deniz kokusu evet. Yani bir senedir almadığım bir koku. Aldım mı bilmiyorum.
Ay ne kadar kalabalık ya.
Oo, bu nasıl bir kalabalık mı? Ha, o köprü, evet aynen.
Köprü burada sadece, o yüzden.
Ünlü köprü bir de galiba bu.
Evet. Ünlü mü bilmiyorum ama.
Ben bilmiyorum. Ama şu ne kadar güzelmiş.
Aa şey var.
Şu sola doğru kayabilecek misin?
Heykel adam. Aha.
Çok iyiymiş.
Evet. Tatlı. Aa, çok güzel burası. Bak şurada beyaz adam var. Arada şemsiyeyle dürtüyor insanları.
Aha.
Hı falan yapıyor böyle Türk şakası.
Hadi be. Aha.
Bak yaptı.
Hı?
Şemsiyeyle dürtmüyor da herhalde, bilmiyorum, bastonu.
Bastonuyla dürtüyor.
Gidip keko keko <laughs> hareketler mi yapsak, ne yapsak? Şurayı bir görün ya. Oğlum Avrupa'da kuğu var. Şey yerine, Yunuslar yerine.
<laughs>
Bir de şurayı çekelim. Ne kadar bir anda boşaldı burası.
Ama restoranlar falan çok iyiymiş burada.
Çok serin esiyor yalnız. Su, suyun çok soğuk olduğuna dair bir emare olabilir mi bu?
Evet. Bak teknelerde de var şey. Balık, ekmek.
Hadi gidelim bir şeyler yiyelim artık. Geleceğiz işte, burada kalacağız. Denize de gireceğiz yani.
Evet. Aynen.
Bence çok iyi bak. Fiyat bakalım.
Yok şu ana kadar soğuk olmasından yana. Aa bak dev panda gelmiş burada. Şey panda kutup ayısı.
Aa. Ya niye üst üste bu kadar güzel şeyler <laughs> karşılaşıyoruz? Para mı veriyoruz fotoğraf çek?
Fotoğraf çekmek için para veriyoruz.
Burada böyle çok güzel restoranlar falan var.
Burada yemekli tur teknesi herhalde on beş otuzda Norveç'e doğru açmış.
Kalkar.
<laughs>
Doldu mu kalkar. Çok üşüdüm.
Rostock bir, Rostock iki.
Ve Rostock'taki martının hikayesi.
Güzel yere gelmişsin ha. Bak Rozman. En iyi Rozman diyebilir miyiz? Sol. O mekan da bak iyiymiş yani. Bonita.
Burası da güzel, evet.
Ne güzel yiyor içiyor. Neymiş ki bu?
İsterseniz böyle teknelerde falan da yiyebiliyorsunuz.
İşte balık ekmek ya, tam Eminönü'ndeyiz şu an.
Oğlum inşallah hasta olmayız ha. Kaç derece? on dokuz derece. Ama öyle bir sert rüzgar esiyor ki.
Dedim ama sana kuzeyde. <laughs> Kuzeyde dedim, küçümsedin.
Küçümsemedim.
Gittin şehir merkezine dedin ki şov yaptım, video kayıtları var. Dedim ki on dokuz derecesi bu kadar sıcaktı buranın. Kuzey değildi orada, az kuzeydi. Şu an tam alt karşısında <laughs> Norveç kızak yapıyorlar şu an orada. <laughs> Daha ileride mi bizim yiyeceğimiz yer?
Azıcık daha. İnşallah çok sıra mıra bir şey yoktur. Ay terlikler beni yordu.
İnşallah.
Şu anda gerçekten.
Evet, girilmiş denize bile.
Vıcır vıcır.
Her taraf dondurma. Ha, Mamma Mia böyle.
Dışarıda nahıma otururuz biz.
Oo, pizzaya bak Mamma Mia'daki. Çok iyi.
Bir yere oturduk şimdi. Goş diye. Böyle bir manzarası var. Kenan yemekleri almaya gitti. Gelince göstereceğim size. Bira söyledik. Bir sürü deniz ürünü söyledik.
Çek beni çek de nasıl açıyorum? Bak garson nasıl olur görsünler.
Kenan çok iyi görünüyor.
Çok çok iyi görünüyor.
Aa, şeylerimiz yok ama servislerimiz.
Servisleri herhalde oradan alacağız tabii ki.
<gasps> Çok heyecanlandım. Burada kalamar var. Burada fish and chips var. Burada da karides var. Yani şu anda gerçekten hayattan başka ne isteyebilirim? Şöyle bir manzaraya karşı yaz havasında. Ama yaz havası da değil yani. Üzerimde sivitle oturuyorum. Bu arada burada e, kredi kartıyla ödememize izin vermediler. Yani kredi kartı sistemleri mi hatalı bilmiyorum ama bütün alışverişimizi nakit yaptık. Totalde bu üç tabak iki liraya kırk euro ödedik. Onu da söylemiş olayım. Ay ne güzel çiçekler. Ortanca desen değil.
Evet. Ortanca değil ama güzelmiş. Mikrofonumla online.
Oh, hadi bakalım.
O Küba var.
Elim titriyor soğuktan.
Bar dedim mikrofon. Gerçekten mi?
Evet. Oğlum.
Oğlum her tarafımız kum olacak ama artık gireceğiz, yapacak bir şey yok.
Evet. Çok güzel kumlar.
Festival varmış bu arada.
Ha, ondan bu müzik. Yok. Müzik ondan değil büyük ihtimalle de.
Ondan olabilir bu arada. Şu işletmene ait herhalde. Oğlum kaputaş gibi burası.
Evet.
Bu mum çok güzel.
Çok heyecanlandım. Niye?
Niye evet? Yosunlu biraz deniz. Ama giren var ha.
Var var gördüm. Şurada atlayanlar var.
Bayağı var.
Ay suya dokundu. <laughs> Çok uzun zamandır denize dokunmuşsun. Hipnoz olmuş gibi denize koştum ya. Yalnız çok soğuk değil biliyor musun?
Evet oğlum.
Girsen girersin yani.
Soğuk değil.
Ya girenlere haksızlık etmeyelim. Hava soğuk, deniz soğuk değil. O kadar kuzey olmasına rağmen iyi yani baya.
Burada sivitlerimizle online'ız resmen. <laughs>
Ve millet denize giriyor.
Haziran'ın sonu gelmiş.
<laughs>
Kimi denizde, kimi sivitle kenarda suya dokunuyor.
İnsanlar güneşleniyor abi. Bayağı keyifli.
Bayağı keyifli.
Ne oldu? Ne oldu?
Aa, yani, yani benim ahlak yapıma ters değil.
<laughs> Niye?
O yüzden anlatma gerekli hissetmiyorum. Ama çok keyifli insanlar yani.
Ne oldu ki? <laughs> Ne oldu ki? Ben ona bir şey görerek şey yapmadım.
Dur kapatıp anlatacağım. Çok iyiydi ama. Biraz da buralara bakalım.
Plaj çok güzeldi.
Plaj çok iyiydi ya. Ayağımın içi kum dolu ama çok mutluyum. Ama gölgede mutlu değilim. <laughs> Güneşe daha mutluyum. Yavaş yavaş videonun sonuna doğru geliyoruz ama hem abone olmanızı hatırlatayım. Hem de şöyle bir şey söyleyeyim. Rostock'a gelme imkanınız varsa bu tarafa da kesinlikle zaman ayırın.
Buraya gelir gelmeden önce araştırdık. Herkes dedi ki yarım gün, yarım gün, yarım gün. Arkadaşlar burada net söylüyorum size dört beş gününüz de olsa dolaşırsınız. Yani bayağı güzel bir yer.
Tam bir tatil yöresi. İşte o mağazayı gezeyim, şu vitrine bakayım, işte şu dondurmadan tadayım, şu birayı içeyim vesaire derken <laughs> dört gün beş gün geçer yani burada.
Geçer geçer ve şimdi biz de ara sokaklara falan giremedik. Şu an işte biraz dönüş yolunda girdik ki ara sokaklar çok güzel gözüküyor şu an.
Ama tabii hava güzelken gelmek lazım buraya. on dokuz derecenin üstündeyken yani.
Tabii. Kışın, kışın burayı hayal edemiyorum.
<laughs> Kışın zaten evet. Çok çok eser ya. Burada çok zor yaşanır kışın.
Evet.
Berlin'de az zor yaşanıyormuş gibi.
Her yer ayrı güzel. Bak böyle küçük pansiyonlar da var kalınacak.
Evet. Bize zaten oda kahvaltı olsa yeter.
Evet evet.
Burada öyle bir kültür var mı bilmiyorum ama oda kahvaltı.
Yani var. Yok mudur? Otellerde var kahvaltı.
Berlin'deki otellerde var değil mi?
Var.
Aynen.
Abi evlerin güzelliğine bakıyor. Şu an doğru yolda mıyız emin değilim ama yol çok güzel gidiyor.
Yani evet. <laughs> Arkadaşlar bunların hepsi yazlık ev. Yani bir kısmı tamam pansiyon, bir kısmı restoran vesaire ama çoğunluğu yazlık ev yani.
Ama ev olanlar da var aralarında. Çok restoran, pansiyonmuş bak burası. Çok tatlı da pansiyonlar var.
Buraya gelen S-Bahn'lar yirmi dakikada bir kalkıyor ya da buradan dönen S-Bahn'lar. O yüzden böyle Berlin'e vesaire dönecekseniz birazcık rahatlayamıyor insan yani saatten yana.
Buradaki tek sıkıntı şu, Almanların bütün planları <laughs> dört sene önceden belli olduğu için boş yer bulunmayabilir.
Boş yer bulunur mu diye mi? Ha.
Artı bulunsa da belki fiyatları biraz yüksek olabilir. Önceden yapma.
Şu evlerin tatlılığına bakın sağ taraftakilere.
Çok çok güzel ya. Vallahi bayıldım. Güneşli de bir sıcak da oluyor aslında. Ha. Şu an mesela.
Evet ama güzel yani, tatlı tatlı ısıtıyor.
Nasılsa dönüşte üşüyeceğiz. <laughs>
Değil mi öyle? Artık hiç arım falan utanmam bir şeyim kalmadı. İnsanların gözlerine kamerayı sokuyorum, farkında mısın?
Evet, fark ettim onu.
Oradan çeviriyorum, buradan çeviriyorum.
Abi dondurmacılar çok iş yapıyor burada.
Evet arkadaşlar, inşallah abone olmuşsunuzdur.
Gitgide de kalabalıklaşmaya da başladı. Gece hayatı da belli ki. Şey.
Ama sahilde şey var ya, festival.
Ha doğru.
Belki onun bir şeyi olabilir.
Evet, bekle bizi Rostock. Tekrar geleceğiz diyebiliriz bence bu şehir hakkında.
Ya gerçekten öyle. Duygusal bir konuşma yapalım şimdi.
Rostock hakkında mı?
Rostock hakkında.
Sen bir yeni diye şarkı yapmıştın. Rostock, Rostock.
<laughs>
Ama daha tabi buradan Rostock'a döneceğiz.
Buradan Rostock'a, Rostock'tan Berlin'e.
Rostock'tan Berlin'e döneceğiz. Ekstra bir şey olursa tekrar açarız kamerayı.
Aynen açarız kamerayı ama genel olarak bence bizim söyleyeceklerimiz bu kadar yani.
Ama bitti diyebiliriz.
Şehir harika.
Çok çok güzel. Burada bak canlı müzik varmış akşamları.
Zaman ayırıp Ege ile yaz akşamları.
Aynen. Vallahi grup ha, bayağı kalabalık.
Zaman ayırıp gelirseniz bence sizi mutlu edecektir. Tabii beklentilerinize göre değişir yani böyle. Bizim tek bir dileğimiz vardı. O da geçen hafta gerçekleşmedi. <laughs> Bundan sonrası yokuş aşağı yaşıyoruz diyebilir miyiz? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmadan geçmeyin. Kendinize iyi bakın diyorum. Abone olun diyorum ve hoşça kalın diyorum. Bir şey demek istiyor musun?
Görüşmek üzere.